Anne, bu dağınıklık da ne? Cidden artık evi temizlemiyor musun?
Aa, ben bir şey yapmadım.
Sana yardım edeyim.
Ha?
Bekle, bu da ne böyle? Anne, bu da kim? YouTube'da bu yeni canavarı gördüm. Yarnaby. Ama burada olmasına imkan yok. Ne yapacağız anne? İyi biri mi yoksa kötü biri mi? Onu bile bilmiyorum.
Ne canavarı ya? Yarnaby de kim? Ha? Kim o? Umarım o değildir.
Hiçbir fikrim yok. Hadi gidip bakalım. Çocuklar, eğer her şey yolunda giderse bir sonraki videoda size sesleneceğiz. Bu yüzden yorumlara adınızı ve nereli olduğunuzu yazdığınızdan lütfen emin olun.
Hadi gidelim.
Lütfen kapıyı açın, beni kovalıyorlar. Lütfen beni yemek istiyor, lütfen.
Bakmaya korkuyorum.
Git kontrol et, hadi.
O burada, lütfen beni içeri alın.
Burada kimse yok.
Lütfen kapıyı açın, lütfen.
Ama dışarıda kimse yok.
Açma anne.
Açmayacağım zaten.
Lütfen beni içeri alın.
Ah.
Yarnaby beni kovalıyor, beni yemek istiyor.
Yani Yarnaby değil mi? Her kimse ona yardım etmeliyiz.
Lütfen sana yalvarıyorum. O burada, kapıyı aç lütfen.
Tamam.
Anne, onu gördün mü? Yarnaby miydi?
Evet Selena, oydu resmen.
Ah, inanamıyorum.
Selena, onun hakkında ne biliyorsun? Dürüst olmak gerekirse biraz sakindi.
Gözetleme deliğinden bakayım.
Evet, tatlı görünüyor.
Öyle değil mi? Zararsız görünüyor.
Ay, o tatlı değil. Korkunç bence.
Orada başka biri mi var?
Başka biri mi, kim ki?
Başka biri, bilirsin, kapıyı çalan.
Ah, hayır.
Hayır mı? <gasps> Yani evin içinde mi o?
<gasps> Muhtemelen sen kapıyı açtığında içeri sızmış olmalı. İnanamıyorum anne. Cidden ürküyorum.
Hadi gidip bir bakalım.
Aha.
Uzak dur, uzak dur, dur, dur. Beni yalnız bırak. Ay, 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 beni bırak, beni rahat bırak. Uzak dur, uzak dur, dur, dur. Beni yalnız bırak. Ay, ay.
Görünüşe göre burada kimse yok.
Hı hı. Çocuklar, evimize kim girdi gördünüz mü? Lütfen yorumlara yazın. Hadi bakalım.
Anlayamıyorum. Belki de burada kimse yoktur ve biz hayal görmüşüzdür sadece.
Gözetleme deliğine bakalım yine.
Tamam.
Bırak beni lütfen, beni rahat bırak lütfen.
Delikten bakacağım şimdi. Çocuklar, neden yorum yazmıyorsunuz? Siz de mi kimseyi görmediniz?
Ama henüz bakmadık. Anne, yorumlarda diyor ki
Ne diyor?
evimize bir fare girmiş anne.
Fare mi? Ciddi misiniz? Biz burada ciddiyiz ama siz şaka yapıyorsunuz.
Eğer saklanıyorsa muhtemelen bizden korkmuştur. Bekleyebiliriz, kendiliğinden çıkacaktır. Ya da kediler onu bulur. Bekle. Kediler, onları gördünüz mü?
Hayır. Ve bu çok garip. Hadi gidip onları bulalım. Miyata, bebeğim. <gasps> Bekle. Gel.
<gasps> Miyata, inanamıyorum. Kim var orada?
Yardım edin, kurtarın beni. Biri yardım etsin lütfen.
<gasps> Gördün mü? Kediler misafiri köşeye sıkıştırdı.
Yardım et, kurtar beni lütfen.
Aa!
Aa! Yani yorumlar haklıydı. Fare gizlice girmiş.
Bu fare normal fare değil. Dürüst olmak gerekirse kim daha korkunç, Yarnaby mi bu mu?
Aa,
Oy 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 oy, Yarnaby çok daha korkunç. Kedileriniz çok daha zararsız.
çocuklar, ne tür bir fare bu? Poppy Playtime'dan falan mı? Yorumlarda bize yazın.
Ben olsam güvenmezdim. Biraz garip.
Neden herkes beni yemek istiyor? <laughs>
Anne, hadi ama şuna bir bak, çok şirin. Bu kadar sevimli bir şey nasıl zarar verir?
Selena, bence iki tarafı da dinlememiz gerekiyor. Ben gidip Yarnaby ile konuşayım. Sen burada kal ama. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Tamam mı? Yarnaby, orada olduğunu biliyorum. Ne istiyorsun?
Ha, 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 o fare kristalimi çaldı. Senin evine kaçtı. Beni içeri al. Söz veriyorum kimseye bir zarar vermeyeceğim.
<gasps> Biliyordum. O fare tamamen masum ve pofuduk numarası yapıyor. Bunu gerçekten fark etmiştim. Yarnaby, kristalini aldıktan sonra gideceğine söz ver bana, tamam mı Yarnaby?
Evet hanımefendi, yemin ederim.
Ama sana peşinen söyleyeyim, burada olan her şey YouTube'da canlı olarak yayınlanıyor. Bunu anladın mı Yarnaby?
Bekle, gerçekten mi kanalınızı nasıl bulabilirim?
Ah, çok kolay bu. YouTube arama çubuğuna Selena Sun Show yazman yeterli. Bu arada SS Show adında ikinci bir kanalımız daha var.
O kanalı daha önce hiç duymamıştım.
Evet, çünkü Bayan Delight videolarımızı bulmanın artık daha zor olduğundan emin oldu. Kanal adını tam olarak yazmanız gerekiyor. Selena Sun Show veya SS Show gibi, anladın mı beni? Bu şekilde yaz.
Anladım hanımefendi. Hey çocuklar, bunu gördünüz mü? Daha fazla video izlemek istiyorsanız arama çubuğuna kanalın adını yazın.
Yarnaby, ben gidip kristalini getireyim. Bu arada sen de son videoya yorum bırakan izleyicilere seslenmelisin. Al.
Tamam, öncelikle Türkiye'den Kutay 6 yaşında, sonra Mehri, o da 6 yaşında, sonra Peru'dan Eliana var, Francisco Villa'dan Britani, Britani 9 yaşında, Almana 8 yaşında, Amerika'dan Anahi var 10 yaşında, Meksika'dan Perla 11 yaşında. Son olarak Türkiye ve Azerbaycan'daki bütün dostlarımıza selamlar.
Tamam, nereye gidelim? Hı hı, işte buraya. Ah, 518. Ha, işte burada.
Sofya yokken Jennifer'a bakacağımız için çok mutluyum.
Ah! Ah, içeri gelin, hızlı gelin, acele edin, acele edin canlarım, canlarım. Ah, her şeyi berbat ettim. İşte size anahtarlar. Uçağa geç kaldım ben. İşte size Jennifer. Jennifer'a bakmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkürler. Gidiyorum. Hoşça kalın. Güle güle. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ne? Hiçbir şey anlatmadı. Tamam. Umarım çözeriz.
Elbette çözeriz Jennifer. Hadi oynayalım. Hadi gel gel.
Sen acıktın mı bebeğim benim? Ay, kim geldi ki?
Anne, ben bakarım. Çok garip. Burada kimse yok.
Selena, kim gelmiş?
Hiç kimse yoktu. Belki yanlış bastılar.
Ah. Garip, hiç kimse yok. Jennifer, neden avlıyorsun? Hadi yemeğe, hadi.
Jennifer, senin neyin var? Sinek mi gördün?
Selena, git bak bakalım Jennifer neden avlıyor?
Hı hı. Jennifer, sürekli havlıyorsun. Ne var orada söyle.
Sen kız mısın yoksa erkek mi? Korkma, sana zarar vermem ben.
Gerçekten mi?
Aa, konuşabiliyorsun, harika. Peki sana ne oldu?
Kötü bir kadın beni kovalıyor, çok nazik görünüyor ama sonra maskesi düşüyor ve gerçek bir canavara dönüşüyor. Buna inanabiliyor musun?
Sanırım onun kim olduğunu biliyorum ama buraya nasıl geldi? Buraya uçakla geldik. Bayan Delight da burada olabilir mi? Gerçi bana onlardan çok olduğunu, Poppy Playtime'ın binlerce öğretmenini kendi karakterlerine dönüştürdüğünü söylemişlerdi.
O çok korkutucu. Yüzünün yarısı yok. Yüzünü gördüğümde çok korkuyorum, biliyor musun?
Seni anlıyorum. Biz de onunla karşılaştık. Beni ve arkadaşımı kovalamıştı. Çocuklar, videomuzu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Ve ayrıca lütfen videoyu beğenin. Çok yardımcı olmuş olursunuz bize. Teşekkürler.
Beni koruyacak mısın?
Tabii ki. Onu görüyorum. Anne, hayır, kapıyı açma. Hayır.
Bu Bayan Delight mı? Bizi kovalıyor muydu yani?
Belki de o değildir. Onun gibi binlercesi olduğunu biliyorum ben.
Peki bu küçük cesur köpek kim?
Ay, adını sormadım bile. Senin adın ne?
Benim adım Bluey ve ben o kadar cesur değilim. Bu Bayan Delight'tan çok korkuyorum.
Hadi pencereden bir bakalım. Gelin bakalım. Hadi, hadi.
Ne yapmalıyım? Eve nasıl gideceğim?
Jennifer, neden yine havlıyorsun? Bayan Delight dışarıda. Her şey yolunda.
Kesinlikle Jennifer, sen harikasın. Evde iki kişiyiz.
Selena harikasın. Selena, işte plan. Sen pencerenin yanında yürü ki Bayan Delight evde birinin olduğunu sansın. Biz de gidelim. Bluey gel. Kim bilir, belki de Bayan Delight gitmiştir. Tamam, hadi gidelim.
Çocuklar, bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Gerçekten arkadaş olmak istiyoruz. Sizlere selam gönderiyoruz. Yorumlara adınızı, yaşınızı ve ülkenizi yazın. Sizlere bir sonraki videoda merhaba diyeceğiz. Ayrıca kanallarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkürler. Sizi seviyoruz.